Buraya geldiler.
Güzel. Barış kötü bir şey ha, kötü demedim ha.
Barış gibi mi?
Yani senin gibi kalın ve tok bir sese sahip.
Bildiğin tok.
Benim sesim kalın değil ki oğlum.
Nasıl la? Değil mi? Ben to ben kalın sanıyorum. Bu zamana kadar kalındı la senin ses.
Şimdi inceliyor.
Aa oldu bak geldi dedim. Barış ses atmış sağa sola. Aferin la Barış. Senkronizasyon on numara ha. Fark ettin mi?
Sen rahat ol.
I got supplies.
Benim kaskım var. Almak isteyen varsa alabilir. Ben bir aynen bir dörtlü araç bir de benzin lazım beyler. Benzin çekin kesinlikle.
Ben dörtlüyü buldum da geliyorum kanki.
Tamam kanka o zaman bir tane benzin çeksene Barış bir yerden.
Tamam gel, gel buraya lootlamaya gerek yok.
Oy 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 geliyorum aşağıya hemen. Nikolar.
Şu farma gidelim de atalım fişekleri ya.
Tamam kanka tamam. Farm olur, farm iyi olur. Dur.
Kanki sürsene la, kulaklığı ters takmışım amına. Barış
<laughs>
sağdan gidiyor, soldan geliyor ses.
Ba- <laughs>
Barış olmasa var ya sesi fark edemeyeceğim ha.
Barış sana borçlu.
Hala
Gördü.
Aynen aynen.
senin salaklığını söylüyor ya. <laughs> Bu kadar mal oğlum bu ya.
Ama e,
Kulak takmasını da bilemiyor.
ayıp değil mi be Barış abine?
Kanki o tekerini patlatayım mı lan?
Senden büyük adam oğlum, niye öyle diyorsun? Adam bugüne bugün otuz iki yaşında oğlum. otuz üç yaşından gün aldı adam demin. Başardınız ha.
Ben göremiyorum kanki. Senin gözlerin ana.
Kanka şu an şu an ben de göremiyorum bir şey. Sis her yer.
Watch out.
Şu evleri alalım kanki ya, buradan atalım fişeği ya.
Bakacağım şimdi bota yaptıklarınızın aynısını normal adamlara da yapacak mısınız? A V M çıkarsa alırım kanki.
Ben de alırım.
Drop'un tekini ellemeyin.
Sen ne yapacaksın oğlum drop'u?
Be, bana diyor kanki be, benim benim drop'umu koruyor.
Şimdi birazdan ölünce ağlayacaksın.
I got supplies.
Kardeşim benim ya. Değil mi Barış? Umarım öyledir de. Gerek yok Barış. Kimse benim drop'umu alamaz oğlum burada. Benim adım Aykut'tan.
<laughs> Az dur ha. Cüneyt'inkine çökeceğim ya. Nerede bu?
İlk,
Benimki büyük gelir ama sana.
Ay geliyor.
<laughs> İlk gelen Cüneyt'inki. İlk geliyormuş Cüneyt. Oğlum bu kurt bir çıkıyor bir gidiyor kayboluyor. Geleceksen tam gez hadi adamın dibinde. Adamını koru. Oğlum ben o kadar geç atmadım ki drop'u. Az az az. Harekete bak harekete baba. Sisinden atmışlar bak. Şuraya bir bak. Rezilliğe bak.
Kanki Groza var ha. Bak Groza'yı alacaksanız şeyde.
Tamam. Kanki bizimkilerden birisi alsın ya.
Ben aldım. Sağ ol.
Sıkıntı yok. M K var.
Aldım. Kask var.
Aferin lan Barış sana.
Ha buraya dipçik bırakıyorum.
Hap var, cigara var.
beş elli altı bırakıyorum.
Ha beş elli altı alırım.
Ha, çıkıyor muyuz? M K'yı alın. M K bir işe yaramıyor zaten anasını. Otomatikte.
Market de yok la burada.
Ay, ay. Bakalım araçla yavaştan turlayalım. Barış arabayı sen sürsene.
Kanki buraya gelen olur la, az beklesene bir. otuz, otuz saniye falan bekleyelim yani olur yani buraya.
Oğlum pusarak oynamıyorduk hani, ne oldu? Basıyorduk, ne oldu?
Pusarak değil oğlum.
Tamam bekle bekle bekleyelim. Pusuyor.
Pusarak mı oynuyoruz?
Bu pusmak mı Barış ya?
Benzin bulu, benzin yok.
Adam gelir diye diyorum ben.
Ha, orada araç var Barış.
Ya Barış.
Arkamızda araç var arkamızda.
Benzin yok.
Ha burada araç var bak.
Araba geliyor. Arkamızdan araç geliyor.
Marked a location.
Nerede?
Araç geliyor oraya, araç.
Ha? Buraya geldi.
Watch out!
Aykut abiniz çözdü. Rahat olun genç. Çok hızlı girişti her şey var. Harbiden ha. M yirmi dört var. Alacaksanız beyler bayanlar. sekiz x'i de var. Aldın değil mi lan?
Yok be kanki. Oğlum harbi sisli çok kötü ha.
Sanki bu kaç oyundur oynuyorum. İlk defa sesli geldi ya.
I got supplies. I got supplies.
Ha.
I got supplies. I got supplies.
Çek atmışlar. Nereden? School'dan atmışlar.
Hadi Cüneyt ya.
Oğlum şuraya atmayın atmayın. Bin, bin yerinde malzeme toplama var anasını satayım.
<laughs> Oğlum adam telefonla oynuyor Barış.
Çöplük gibi dolduruyorlar her yeri ya.
Daha sıfır leşle oynuyoruz ya.
Ulan var ya gören de on kill'den aşağı oynamıyor sanacak.
Olsun Barış. Dert etme böyle şeyleri Barış. Hallederiz. Son bir ve dördü sana bırakacağım Barış.
Tamam.
Kanki sen bire biri bırak. Ne oluyor la?
Adam yok, devam. Elimi ısındırıyorum.
Eline ayağına var ya.
Okulun bir ortasından geç bakayım. Ne var ne yok bir bakalım.
Bak bakalım Barış.
Koçinki la bura.
<laughs> Tamam, School'un ortası mı?
School değil oğlum.
Oğlum sen burayı dedin ama yanlış söyledim, farkındayım.
Tamam. Ben school dedim oğlum.
<laughs> Bırakma işte.
School dedim.
Kıvırma be Barış.
Ya bu çocuk. Barış az kafanı içeri çek de.
Ya sana ne Cüneyt?
Kanki bunu öne alma.
Sanki önümüze dikkat edin, önümüze önümüze. Oralar boş. Önümüz dolu. Ha, araba gidiyor, araba gidiyor.
Watch out!
Gel gel.
Adam.
Araba gidiyor. Oğlum gene mi Aykut abiniz ya? Allah aşkına yapmayın böyle şeyler ya.
Kanki buradan
A V M'yi çekiyorum şundan. Şu sekiz x'i bir sökülün bakayım.
sekiz x yok oğlum.
Oğlum nasıl yok? Ya altı x mi altı x?
Bunlar mı attılar bir şeye?
Aha, altı x falan verin lan.
Aha.
Dürbün ver Barış adama.
Dürbün bende yok oğlum.
Şu iki silahında da
Cüneyt dürbünü ver. Aldığını gördüm.
Al kanki. Allah sekiz attım.
nereye attın lan? Heh.
Hadi gidelim.
Hemen dürbüne çöktü ya.
Burada durmayalım.
Gördüm hadi.
Kanki arabayı ben süreyim. Sen vuruş işlemini yaparsın.
Barış ama dolanıyor. Dolandım oğlum ben. Sen dolanmazsın. Sen direkt adamın üzerine sürersin.
Tamam gel.
Sonra biz nanay. Silah sıkama.
Ya oğlum şurada ağlama diye
Kanki bir şey bunlar mı attı la?
Bunlar attı bunlar kanki.
verdim sana.
Fişek onlar drop'taydı ya kanki.
Kanki bak bir şey bu.
Şey kutudaydı ya fişek. On, adam yirmi mermili şey almış.
Oğlum fişek buradaydı da
Marked a location.
Tamam bunlar buradan geldi kanka buradan.
onlar
Ha bak lootlamışlar bak. Bak bir de lootlamaya iniyor bak. Oğlum göstermeye indim ben. Dur la gel la.
Kanki ne var ne yok bir bakayım dedim la. Olursa söyleyeyim daha size.
Barış şu ana kadar dört tane dört tane mi üç tane mi ne Drop açtın la.
doğru diyor. A V M vardır belki.
Utan lan az. Hiçbir oyunda bu kadar açmamışsındır sen.
Adam
Ben hiç drop açmadım Aykut.
Tamam geldin işte.
adam leşçi olacakmış kanka, karışma adama. Zaten leşçi de.
Bravo la Barış. Harbiden tebrik ediyorum seni bak.
Uçak geliyor. Drop'u tam üstümüze at.
Görüyorum. Görüyorum görüyorum. Uçağı takip et. Ha burada. Tamam.
Tam buraya attı.
Kanka
Tam buraya. Tam
Gör
bunun benzini yok.
burası.
Var mı benzin?
Watch out!
Benzinim yok benim kanki.
Benim de yok.
Evlere gir de benzin bakalım o zaman.
Şu evlere gir de benzin bakalım.
Oğlum sende pink mi var lan?
Kimde, bende mi?
Barış da Barış da. Ben söylüyorum peşime söylüyor ya.
Sanki Barış'ın beyni <laughs> öyle. Sonradan. Ha, burada üçüncü seviye yelek var.
I got supplies.
Hassasız. Burası iyi. Buradan adam çekeriz. beş on tane. Kas.
Barış şurada drop var bak, gidebilirsin ha.
Beyler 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 beyler, beyler kastı beyler kastı.
Marked an airdrop.
Oğlum şu drop'u alın la Barış.
Marked an airdrop. Marked an airdrop.
Alacağım alacağım.
Buggy var bak, onu al.
Kastı kastı oynama bir dakika oyn oynama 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 bir dakika oynama.
Buggy ile git ama.
Ay, bir otuz aa bak. Adamlar geliyor buradan sağdan soldan. Aa burada adamlar.
Marked a location.
Bunun arkasındalar.
Marked a location.
Bu baygın.
Marked a location.
Bunun arkasında var.
Marked an airdrop.
Drop'taki de var da.
Kanka drop'a baksana, arabaya bakayım ben.
Sen arabaya bak, ben drop'a bakayım.
O buggy'yi patlatabiliyoruz mu lan?
Ben drop'takine bir bakayım kanki. Drop'taki bende. Bir kişi arkalasın.
Alan geliyor bak.
Bir kişi arkalasın. Şuraya falan gitsenize. Şuraya. Şu tarafa şuraya.
Marked
Daha çıkmaz. Tamam daha çıkmaz. Arkadan mı geldiler la ona? Yo. Bize sıkıyormuş. Tamam.
La biri bize...
a location.
Dur burada.
Koşuyor şuradan koşuyor bak.
Marked a location.
Benzin bitti amına koyayım zaten.
Kulübeye girdi. Aa öldüler kanki tamam.
Marked an open door.
Yo ve de Y.
Ben drop'a gitmedim ya.
Yok lan drop'a gitmedim biliyorum.
Arkalayacaktım adamı da.
Arkalayacağız ama söyle bir dahakine de erkenden.
Arkamızda adam ya. Pus Pusarak oynayanları nefret ediyorum. Kanki pusarak oynayanların içinden geçelim. Kucak dansı yapalım. Bir dahakine.
Küfür yok. Küfür etme. Sıkıntı yok. Gerisi önemli değil Barış.
Etmedim la küfür.
Tamam oğlum ya. Ben uyardım. Ettin demiyorum ki Barış.
Oğlum ben küfür eden birisi miyim?
Ne? <laughs> Hiç. Doğru diyorum Barış. Sen hiç küfür eder misin?
Allah'ım.
Bu niye böyle yapıyor sana?
Yarın bir gün çeliğim çocuğum izler. Beni kötü bilmesinler.
Elin çocuğun mu?
Olmayan sevgilimin çocuğu olacak işte.
Allah Allah nasıl lan?
Bunlarda benzin yoktu değil mi? Barış sende de yoktu.
Bu çocuğa deyimi öğretmek çok zor.
Yok. Üstümde buggy. Üstümde buggy diyorum. Kimse tepki göstermiyor mu lan?
İkisini de ben düşürmedim mi oğlum bunlar? Bunlar niye ölümsüz gibi takılmışlar? Oo kanki. Olaylar acayip karıştı.
Hı.
Buralar var ya, fişek var hala bunlarda. A V M var. Ve benim A V M'de kaç mermim var biliyor musun şu an? Yer yok diye alamadım ha.
Hı.
elli falan herhalde.
O buggy nasıl? <clears throat>
Hani bu buggy'ye biraz hasar verdim.
Adam var sağda. Tamam Cüneyt'miş, pardon pardon.
Ama bu sağlam sağlam. Yo sağlam değil lan. Bu, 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 bu gider. Patlar yani. Biri vurursa patlar.
Gel gel.
Geliyorum kanki. Sen şimdi alan dışı kaldın ya oğlum.
Alanın dışında kanki.
Nerede lan?
Bu ağaçta.
İşaretle kanki, adamların görsün.
Marked a location.
Tamam kanki, Allah rahmet eylesin, hadi gidelim.
Artık yok kanki o.
Ben kit dönüyorum.
Oğlum geçen de şeyde e, Cüneyt Kayımın içinde bir tane misafir gelecek diye kıvırttılar
Hı.
Haydi haydi
ya.
Bak ben şu yolda
Hani bir tane
haydi haydi.
bisiklet bıraktım ama ileride lan.
pislikler.
Dur kanki. Aa burada burada bisiklet burada.
O sen misin la?
Marked a location.
Bak. Şurada bisiklet var. Bunu al istersen.
Kanki burada kal. Burada bir kal. Şurada bir yerde. Aynen.
Kanki dur dur saklayayım şeyi de, buggy'yi de şuraya.
Aynen. Buggy lazım olacak oğlum. Aa önümüz. Evdeler kanki. Sol evde. Sol sol sol.
Marked a location.
Tamam kanki.
Kanki bunlar son dört. Aa şurada bir tane bir şey var. Yok, buggy'miş.
Marked a location.
Kanki burası çok uzak onlara. Aa, kanki gördüm, çatıdalar.
Hmm.
Niye aynı anda sıkıyoruz? Bravo. Bravo arkadaşlar.
Dikkat edin ha.
Kanki dikkat ediyorum şu an. Göstermeyin. Hepsi bize bakıyor. Sağdan oynayacağız mı?
Şimdi nerede gördüler beni?
Duracağım kanki. Adamı
Bisikleti alsaydın ya.
kanki önümüzde de bir yerde adam vardır ha, dikkat et bak. Bunlar dört mü acaba orada sadece ya?
Kanki onlar en az üç kişi bak, en az. Ha buggy var lan.
Kanki o vardı, o vardı. Aa, adam bu bir camda.
Marked a location.
Biri de çatıda.
Adam yakına geliyormuş bir tanesi kanki. Oğlum sen nereden sıkıyorsun canımın ciğeri? Solda bir tane adam var. Sola gitmiş ya o adam. En sola bizim geldiğimiz yere. Komutan sol tarafına bir bakar mısın? Oradan geliyor. Dikkat dikkat zıplama.
Help!
O ne oğlum lan? İkisi birden pikledi. Aa, biri geliyor kanki şuradan.
Watch out!
Kanki çattaki de bakıyor.
Bekle kanki ben geleyim.
Tamam kanki tamam tamam.
Tamam o aşağıya vurdum.
Komutan sol tarafımıza bakarsan. Kanki sağ, önüm, sağ önümüzü sistememiz lazım ya.
Thank you. Thank you.
Yani ondan ona gidecek de.
dört numara soldan soldan rush yap. dört numara soldan. Bizim adamlar sağdan yapacak. Aynen kanki.
Bak tek tek niye sıkıyor? Ha? Güzel güzel. Tamam biri çatıda. Kanki biri de adamını kurtarmaya gitmiştir büyük ihtimal.
Kanki halle. Yo hall, hallettim kanki hallettim. Sağda patlattım ama adam orada gene sağımızda bir yerde.
Kanki geriye kaldı iki kişi. Yat kanki dört numara.
Çatı. Biri çatıda.
Ama alan geliyor on üç saniye.
Sesim de yok ya, ne yapacağım bilmiyorum.
Bir saniye bekle.
Beyler adamı vurmanız lazım çatıdakine. dört numara çıkamıyor.
Tamam o şey yapmaz da. Kanki ben rushlıyorum. Support'la.
Sağında var kanki, sağında bir yerde var, saklanıyordu.
Yok kanki iki kişi kaldılar la.
Aykut önündeki çatıda kanki aşağı atladı.
Kaporta kanki.
dört numara koş.
Sen.
Yo baygın baygın birini baydım. Bir kişi kaldı kanki dur.
Çatıda bir kişi var. İşaretliyor.
Oğlum ikisi de kalktı mı la?
Bak kanki herhalde.
dört numaranın olduğu yerde. bir numaranın olduğu yerde.
Aşağı atladı.
Adam.
Adam dışarıda herhalde. Aynen dışarıda kanka.
Dört numara görürsün kanka.
Bu kadar basit.
Bitti.
Bravo beyler, elinize kolunuza sağlık.
Ha bir kişiymiş la arkadaşını tutmamış.
Bu iş bu kadar. Tutmamış kanki, o sonradan fark ettim ben.
Victory belongs to us.
Alevi attığımda geçemedi yanına. Yanına geçemedi herhalde.
Yok zaten biri aynen aynen şu bina şu binanın üstündeydi.
Watch out!